Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inşallah Görele Horanı'na çalışacağız. Ee, esere geçmeden önce, önce sizlere parçayı çalmak istiyorum. Kemençemizin akordu sol diyez. Evet. Evet, parçamız bu şekilde. Şimdi süslemeli bir şekilde ayrıntılı, notalı sizlerle paylaşacağım. Evet, parçamızın başlangıcı iki ölçü dört artı dört, toplam sekiz defa la notasıyla başlıyoruz. Önce la notasını nereden buluyoruz? Serçe parmağımızı basıyoruz. Tek tele serçe parmağımızı basıyoruz. Çift tel sürtüyoruz. Mesela bakıyoruz. Net bir ses yok. Parmağımızı yukarı aşağı yaparaktan şu sesi buluyoruz. Evet, benim la sesim burada. İnce tele bastığınız zaman, çift telde sürttüğünüz zaman hem orta tel hem ince tel la sesini verdiği zaman buradaki la'nın yerini bulmuş oluyoruz. La'nın yeri burası. Evet, la'mızın yerini bulduysak la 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 iki ölçü yapmış oldum. İlk ölçü la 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 la, ikinci ölçü la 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 la. sekiz tane la yaptıktan sonra la ileri yayda la, aynı parmağımı yukarı kaldırıyorum. Sol, fa mi fa. Fa mi fa dediğim tek yayda şu. Fa mi fa. Fa mi fa. Tek yayda. Fa mi fa. Tabii bunu hızlı yapacağız. Yani ee, şu şekilde.
Toparlayacak olursak la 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 sol fa mi fa. Evet. La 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 sol fa mi fa fa mi fa la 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 sol fa mi fa es fa mi fa. Geri gelirken yine fa mi fa fa mi fa şu. La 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 sol fa mi fa. Evet, üç defa bunu yaptıktan sonra sol serçe parmakta sol sol fa sol sol fa mi fa. Evet. Burayı açıyorum. İleri yayda sol, geri yayda sol fa sol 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 fa sol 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 fa sol sol fa mi fa. Evet. Sol sol fa sol sol fa mi fa fa re mi sol mi fa re mi sol mi sol sol fa sol sol fa mi fa fa re mi sol mi. Burada iki varyasyon var. Fa re mi sol mi'yi isterseniz taramalı altı yayda, isterseniz de üç yayda. Nasıl? Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa. Taramalı yay. Fa, re, mi, sol, mi. Toplam altı yay. İsterseniz de sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, re, tek yay, mi, sol, tek yay, mi. üç yay şeklinde. Evet. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, re, mi, sol, mi. Yaptıktan sonra buradan çıkış. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, re, mi, fa, re, mi. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol. İlkini bunu yaptık. İkincisinde buradan çıkıyoruz artık. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 re yaparaktan buradan çıkacağız. Evet, ikinci kısmı yapıyorum. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 re. üç re'yi tek teldeyiz. Re, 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 re. Artık dördüncü re'ye çift tele dönüyorum çünkü buradan çıkacağım. Sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 re. Son re'ye çift tele döndüm. Re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re. İki defa re, do, re, mi, re yapacağız. Re, do tek yay. Geri gelirken re, mi, re tek yay. Re, do tek yay. Re, mi, re tek yay. Re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re. Üç, iki defa bunu yaptıktan sonra buradan da çıkış. Üçüncüsü re, do, re, mi, re, do, si, do, do, si, do, re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, si, do. Şu yani. Do, si, do.
Abartılı yavaş yapıyorum. Do, si, do. Hızlı şekli. Do, si, do, do, si, do. Re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, si, do. Evet, buradan sonra do ileri yayda, do geri yayda, do, si, do, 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 si, do, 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 si, do. Şimdi buradan sonra do, do, si, do, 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 si, do, do, re, do, si, do, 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 si, do, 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 si, do. Do, re derken buradaki bu re değil, serçe parmağımızla bastığımız re sesi burada. Serçe parmağımızı bastığımız zaman aynı sesi veriyor. Kalın taraftaki re. Do, do, si, do, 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 si, do, do, re, do, si, si, re, do, re, do, si, re, do, re, do. Yani hızlı şekli şu. Do, do, si, do, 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 si, do, do, re, do, si. Si, re, do, re, do, si, re, do, re, do, si, si, re, do, re, do. Tek yayda. Yani şu. Evet, bir daha alıyorum orayı. Do, do, si, do, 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 si, do. Bundan sonra do, do, si, do, do, sol, fa, sol, do, sol, fa, sol. Yani şu. Nasıl yapıyoruz bunu? Do, sol, fa, do tek yayda, do geri gelirken sol, fa, sol, do, sol, fa, sol. Evet. Do, sol, fa, sol, do, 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 sol, fa, sol, do, do. İleri giderken do, do, si, do. İleri giderken do, do, sol, fa, sol. Geri gelirken do, si, do. İki defa da bunu yapacağız. Geri gelirken do, si, do. Bunu yaptıktan sonra e, re, mi, fa, sol. Fa, mi, re, mi, özür diliyorum. Fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. İlk ölçüde fa, mi tek yay, re, mi tek yay. İkinci ölçüde fa tek yay, re tek yay. Fa tek yay, mi tek yay. Şu şekilde. Do, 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 sol, fa, sol, do, do. Sonra fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. İki defa yaptık. Fa, mi tek yay, re, mi tek yay. İkincisinde ise Fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Tabii bunun tat katmasını istiyorsak ikinci kısımda kesik yay yapacağız. İlk kısımda uzun yay. Fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. İkinci kısımda ise fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Yani kesik yay yapıyoruz. Fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Ondan sonra tekrardan baş kısımda gördüğümüz buradan çıkışı sol, sol, fa, sol, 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 fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, re, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, si, do diye çıkacağız buradan. Evet. E, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, mi, sol, sol, fa, sol, sol, fa, mi, fa, fa, sol, fa, mi, re, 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 do, re, mi, re, re, do, re, mi, re. Re, do dediğim tek yay. Re, mi, re geri gelirken re, mi, re, re, mi, re, re, mi, re. Tetik yani tabiri caizse. Re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, do yaptıktan sonra tekrardan parça başı dönüyor. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki parçada, bir sonraki eserde tekrardan buluşmak ümidiyle iyi günler diliyorum.